Türkiye Yüz Güzeli yarışması geçtiğimiz günlerde gerçekleşti. iki yüz finalist arasından seçilen beş yarışmacı birinci olabilmek için yarıştı. on beş bin kişi oylama yaptı ve Türkiye'nin en güzel yüzü on sekiz yaşındaki Tuğba Çinkaya oldu.
Neden Tuğba seçildi onu da söylemek istiyorum açıkçası, hem yaş olarak hem de çok doğal bir yüzü olduğu için, hiçbir işlem görmediği için sosyal medyada bence en çok e, talebi aldı. Çok da güzelsin. Allah yolunu açık etsin.
Çok teşekkür ederim gerçekten.
Tuğba Çinkaya'ya duygularını soruyoruz.
Aslında heyecanlıyım, çok konuşamıyorum ama yani <laughs> güzel, mutluyum şu an. Yediğim kötü yorumlardan sonra iyi insanlar da var gerçekten, iyi yorumlar geliyor.
Türkiye Yüz Güzeli yarışmasını düzenleyen Mine Nerezli, önümüzdeki sene daha büyük bir organizasyon düzenleyeceğinin altını çizdi.
Seneye daha büyük bir organizasyon düşünüyoruz inşallah. Daha büyük bir katılımla. İnşallah yine <laughs> haberdar olacaksınız.